Gökkuşağı kanalından hepinize günaydın. Ee, sabahın altı buçuğu şu anda. Ee, ben genelde geç saatlerde bakmayı seviyorum ama e, bugün böyle oldu. Sabahın şifası hepimizin üzerine olsun. Ee, akşam e, geç saatte içtim kahvemi ve m, aklınızdaki kişi <clears throat> e, ve siz duygusal olarak ve e, düşüncesel olarak ne durumdasınız? Duygularınız ve düşünceleriniz ne durumda? E, ve önünüzde neler var? Ona niyet ederek kapattım. Siz de kendinize özel niyetler almayı unutmayın. E, kolektifin en yüksek hayrına olacak şekilde ben fincanımı açıyorum. Lütfen niyetinizi alın. Bu aralar e, inanılmaz bir enerji düşüklüğü var fallarda. Yalnızca burada baktığım fallarda değil. Yani en, inanılmaz bir enerji düşüklüğü var. Yeni yılın etkisi mi, başka bir şeyler mi? Bir devrin kapanıp bir devrin açılması olayı mı, dolunay mı? Bilmiyorum. Ama her zamankinden farklı bir enerji düşüklüğü var. Ben aslında buna enerji düşüklüğü de demek istemiyorum. Ee, bir döngünün tamamlanması demek istiyorum. Evet, aslında tam cümle bu. Bir döngü tamamlanıyor ve yeni bir döngü başlıyor. Ve genelde e, buna gerçekten bu söyleyeceğim şeylere inanın. İnanarak dinleyin. Çünkü kesinlikle e, yaşadığım ve emin olduğum bir şey bu. Eğer böyle durağan bir başlangıç oluyorsa bir süreçte, bilin ki e, neşeli, şen şakrak, güzel, hoş bir zaman bizi bekliyor. E, bu kış ayıysa bile e, koşuşturacağımız, eğleneceğimiz, sımsıcak olacağımız güzel günlerin başlangıcı diyebilirim.
Çok sevdiğim bir söz vardır. Ee, eğer e, yanlış hatırlamıyorsam Gandhi'nin bir sözü. Bulunduğunuz en karanlık nokta aydınlığa en yakın olduğunuz noktadır diye. Bu gerçekten çok doğru bir söz. Neyse, falıma bakayım. Ee, çünkü bakar bakmaz bu açıklamayı şundan yapan, açar açmaz yine birkaç birkaç gündür gördüğüm şeyler az çok aynı şeyleri görüyorum. Burada e, yatak döşek yatan bir aklınızdaki kişi var. Hasta gibi arkadaşlar. Bunun altından üstünden girip bunun sağına soluna her tarafına huzursuzluklar, kafa karışıklıkları aşılayan, bunu psikolojik anlamda hiç rahat bırakmayan, sürekli baskılayan insanlar var etrafında. İnsanlar dışında onun da kendi kendine sürekli çektiği negatif enerjiler. İşiyle ilgili olsun, duygusal hayatıyla olsun, duygusal hayatıyla çok ilgili değil bile diyebilirim. Çünkü o kadar çok başka şeyler var ki ailevi ve iş diye düşünüyorum ben. Bu aile ve yani aile dediğim annesi, babası, kardeşleri varsa onlarla ilgili ve yorulmuş bu. Bunun kök çakrasında, karın çakrasında e, inanılmaz tıkanmalar var. Tepe çakrasında inanılmaz tıkanmalar var ve bunun çakra çalışması lazım. Biri bunu uyarmalı. Neyse, ayağının altında bile, neredeyse ayak tabanlarına bile var ya, kötü enerji üfleyen bir insan var. Yani etrafındaki insanlar belki okumuş oranı çok yüksek olabilir, belki çok iyi kalpli insanlar olabilir, bilmiyorum. Ama buna verdikleri enerji doğru enerjiler değil. Onlar iyi olduğunu düşünüyorsa bile bu insana verdikleri enerji doğru enerji değil. Çünkü bu insan kendiyle ilgili iyi olanı göremiyor. Tıkanmış. Ailelerin çoğu bunu yapıyor zaten, biliyorum.
Ve aslında şu an bu süreci en net yaşayan kişi o. Sanki hayatla bağlantısını kesmiş, dünyayla bağlantısını kesmiş ve ailesi ve çok yakın birkaç kişi dışında, ki bunlar hemcinsi, ben kadın görmüyorum şu anda, arasına o kadar ince bir çizgiyle bir engel koymuş ki ve bu durumdan çok memnun. Çünkü dinleniyor ve ihtiyacı olan tek şey dinlenmek gibi görüyorum ben. Siz her ne kadar merak etmeyeceğim, artık önemsemeyeceğim, konuşmam, istemiyorum deseniz de aklınız onda, ona enerji akıtmaya devam ediyorsunuz. Aslında akıttığınız enerji de onu yoruyor. Biraz siz de kendi işinize, kendi evinize, kendinize odaklansanız hem siz rahatlayacaksınız hem de onu birazcık en azından sizin enerjiniz kesileceği için o da rahatlayacaktır. Şurada birbirini çok sevse de birbirine sırtını dönmüş iki insan var ve farklı yollara girseler de bağları kopmamış iki insan var. Aklınızdaki kişi sizden bağlarını koparmış ve e, bir yola gitmiş, ya başka bir eve taşınmış ya da başka bir şeyler yapmış, başka bir yere doğru kaymış olsa da aslında onun da sizinle köklü bağları var. Bu farklı bir şey. Ee, şöyle söyleyeyim, ruhsal boyutta bile bir bağınız olabilir. Hatta bazen ruhsal boyutta bağlı olduğu insana ne kadar isterse istesin. Bu e, duygusal anlamda da çok istemek olabilir yanında, e, fiziksel anlamda yani tutku çalıştırsa da ölesiye de kaçar, kaçmak ister bir şeye girer bir insan, biliyor musunuz? Yani öbür hayattan tanışıp öbür hayattan e, yani ruhsal alemde birbirini tanıyıp birbirini seven, birbirinde çok güzel yaşayan insanlar somut alemde o aşkın büyüsü, sihri ve Eğer acılar çekildiyse ondan çok fazla korkup kaçmak istiyor olabilir. Biz her ne kadar dilimiz konuşsa da gözlerimiz görse de bizim gördüklerimiz ve konuştuklarımız dışında da bir alem var maalesef. Bizi yöneten, bizi eline alan, bize bir yol çizen. Bütün bunlardan tabii ki sık meditasyonlar yaparak kurtulabiliriz. Ruhumuzu, zihnimizi, en çok da kalbimizi rahatlatabiliriz. Zaten tek rehberimiz kalbimiz olmadan bu hayat yollarını yürümek çok zor. Neyse. Birbirinizle bağlarınız olmasına rağmen, birbirinize karşı sevgi beslemenize rağmen farklı yollara girmiş bir siz ve bir aklınızdaki kişi var. Ama e, farklı yollara gitseniz de o kişi aslında hiç gitmek istemese de gidip tekrar dönmüş. E, gidememiş yani. Gitmek istediği yere gidememiş. Yapmak istediğini aslında yapmak istememiş. Çok kararsız kalmış. Ve onu ısrarla bir yola göndermek isteyen bir anne, bir kadın, gözü sürekli üzerinde olan bir kadın var. Elinden gelse avucuna alacak onu ve fırlatacak. O kadar çok istiyor bir yola gitmesini. Bu nasıl bir yol bilmiyorum. Öyle diyoruz ama belki başka biriyle evlendirmek de olabilir. Bir iş yapıyorsa daha başka bir işe yönlendirmek istiyor olabilir. Her şey olabilir bu. Bildiğimiz, şu an burada gördüğümüz en önemli şey şu. Hayatının kontrolü, aklınızdaki kişinin hayatının kontrolü maalesef kendi elinde değil. Buradan bunu çıkarıyoruz. Ve burada da bir büyük mücadelelerle elde edilmiş ya da elde edilecek ee, çok önemli bir şey var. Ee, bir kocaman bir baston çıktı ee, ve bastona tutunarak yürümeye çalışan bir insan, bir aklımızdaki kişi. Ya bugün nerede ya hiç çıkmıyor ya da sürekli falımızda aklımızdaki kişi. Zaten istediğimiz o da. Ee, Üzerinde kocaman bir göz, sırtını bir bastona dayamış, kafasını önüne eğmiş. Pişmanlıklarıyla, sıkıntılarıyla, ne yapacağını bilmezliğiyle o bastona da yaslanmış. Yani ruhunu çok yaşlı hissediyor. Kendini çok yaşlı hissediyor. Ve hayatında bir mucize olmasını istiyor, biliyor musunuz? Biri gelsin elinde asasıyla ya da sihirli değneğiyle her neyse bir hokus pokus yapsın ve benim hayatım ben kılımı bile kıpırdamadan değişsin, güzel olsun diyor. Böyle bir dünya yok ama, değil mi? Evet, biraz kendimizin çaba göstermesi lazım. Ama o bilemeyiz, belki de benim gör, bizim burada gördüğümüz dışında da bir yorgunluğu olabilir. Ve sizi ona ısrarla gösteren, sizi ona işaret eden başka bir insan görüyorum. Bir kadın gibi görüyorum burada ama bu bir erkek de olabilir. Dişil enerjisi yüksek bir erkek olabilir. Ee, bu kişi adeta sizi bir eliyle tutarken başka bir eliyle de onu gösteren, sizi ona, onu size gösteren, unutturmamak için çaba harcayan bir insan görüyorum. Sanırım bu size biraz emeği geçecek bir insan ya da geçmişte emeği geçmiş bir insan da olabilir ama hiç beklemediğiniz biri, bize e, yardım edip etmeyeceğini bile bilmediğiniz bir insan size bu konuda yardımcı oluyor. Gözlerinizi açmaya çalışıyor. Neler neler çıkıyor görüyorsunuz. Sanırım bu e, durgunluk biraz sürecek arkadaşlar. Yani e, bitmeyecek mi? Tabii ki bitecek. Bütün e, bu durgun dönemlerden sonra dediğim gibi güzel aydınlık günler başlıyor. Bakın şurada uyuyan güzel gözlü bir kuşunuz var. Böyle gagasını da koymuş oraya. Aslında çok konuşmak istiyor, çok şey söylemek istiyor ama hayır diyor. Henüz kadersel zaman değil. Ve ben ne zaman konuşmam gerekiyorsa o zaman konuşurum, kendimi o zaman gösteririm diyen bir kuşunuz var. İlahi kaynağa güvenelim. Akışa bırakalım kendimizi. Günlük hayatımıza odaklanıp birazcık duygusal hayatımızı Rahat bırakalım deyin. Kalbimizi biraz rahat bırakalım. Çünkü bizim de dinlenmemiz lazım. Birkaç faldır acayip böyle bir yorgunluk geçiyor bana. Dinlen, dinlenin birazcık. Dinlenmeye ihtiyacınız var. Uzanmaya, uyumaya, belki bir kitap okumaya, bir defter, kalem alıp bir şeyler yazmaya. Bunu ben size tavsiye ederim. Elinize bir kalem kağıt alın. Önce şikayetçi olduğunuz, mutsuz olduğunuz, canınızı sıkan şeylerin hepsini yazın ve yakıp atın. Sonra olmasını istediğiniz her ne varsa onları şimdiki zamanda yazıp işte nasıl olacak? Ben çok mutluyum. Ben çok neşeliyim. Ben istediğim gibi bir hayata sahibim gibi güzel cümleler yazın ve onu böyle defterinizin içinde bırakıp bir kenara koyun. Ve genelde bu yazdıklarınızı kurşun kalemle yazın, tavsiye ediyorum. Güzel kuşlar. Fal bu kadardı. Burada da yine aynı. Sürekli dinlenmek, uyumak isteyen ve e, gece yarısından sonra daha da stresi e, çoğalan bir aklınızdaki kişi var. Ona da şifa enerjileri çalıştırıyorum. Ona da şifalar gönderiyorum. Umarım e, huzur içinde, mutluluk içinde bir araya gelirsiniz. Hakkınızda hayırlısı ve güzeli neyse olsun. Hoşça kalın.